Bali'nin kalbinde saklı bir cennet. Yeşilin her tonunu bürünen pirinç tarlaları, zamana meydan okuyan şelaleleri ve her köşede hissedilen mistik bir huzur. Adımlarınızı atarken sadece bir yer değil, bir ruh hali keşfediyorsunuz. Bu doğa ve kültür insanı gerçekten içine çekiyor. İşte bu yüzden Ubud'u hissetmek sadece görmekten çok daha fazlası. Hadi gelin birlikte keşfedelim.
Bali'den herkese selamlar. Ubud gezisi devam ediyor. Bu ikinci günüm. İlk gün arınmaya gittim bir tapınağa. Oraya, şuraya video koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz ilk videoyu izlemediyseniz. Bugün de şimdi Zest Cafe'ye geldim. Şimdi kafeyi göstereyim size bak. Şimdi arkadaşımla geldik buraya. Kahvaltı sipariş ettik. Gelince göstereyim dedim size de fiyatlarıyla birlikte söyleyeyim. Şöyle bir tabak söylemiştik. Royal Breakfast, onu yedik açlıktan. Böyle güzel bir pankekimiz var. Böyle de bir smoothie'miz var. Manzara da böyle. Puanlama yapalım, söyleyeyim size. Güzel mi değil mi? Bayağı güzel. Bayağı lezzetli. Biraz daha farklı, az kalabalığın, az turist, az turistin hem de az trafiğin olduğu bölgeleri gezdirmek ya da kendim gezmeyi daha çok seviyorum. Dün mesela bir Sri Lanka restoranına gittik. İnanılmaz güzeldi arkadaşlar. Yani sosu, yemeği, porsiyonların büyüklükleri. Ee, en sonunda bir ekmek istedim. Ben yanlışlıkla başka bir ekmek getirdiler ama böyle bir şey olamaz ya. Oraya da gideceğim. Oraya da göstereceğim size. Dün çok açtım. Video çekmek istemedim. Direkt yemek yedim ama orayı da göstereceğim. İnanılmaz güzel bir restoran. Şimdi kahvaltıdan çıktık. Birkaç tane daha şelale gezmek planımız var. Böyle yolda yürüyebiliyorsun. Kaldırım falan var. Şöyle göstereyim. Bu arada Ubud inanılmaz şekilde diğer yerlerden fiyatları daha uygun. Ben daha pahalı olmasını beklerdim ama buranın fiyatları çok daha uygun. Uluwatu'dan böyle birkaç günlüğüne kaçınca farklı bir yere gelmiş gibi hissediyorsun. Turist oluyorsun yeniden burada. Motorun üstünde bütün gece anahtarı unutmuşum. Hiçbir şey olmadı. Güvenlikli. Yolda giderken şöyle bir yere denk geldik. Ya bu nedir? Gerçekten bu nedir? Tapınakları burada, evleri burada. İçeri girip insanları rahatsız etmek istemiyorum da. Taman Sari Waterfall. Her yerde olduğu gibi ilk önce bir temple'ımız var.
Burada suyun ne kadar derin olduğunu yazmışlar. Bir metre ile bir buçuk metre arasında yaklaşık bir derinlik varmış. Ubud merkezden buraya kırk beş dakikalık bir yoldan geliyorsun. Hazır gelmişken başka yerleri de görelim. Full yeşil. Her yerde küçük küçük evler. Hobbit köyü gibi burası. Şimdi Pura Taman Tapınağı'na geldik. Burada da Melukat diye bildikleri, yaptıkları arınma törenleri oluyormuş. Ruhsal ve fiziksel arınmaymış bu da. dokuz tane su kaynağı var. Pancoran deniyormuş bunlara da. Ubud'un içerisinden de yaklaşık kırk beş dakika elli dakikada motorla geliyorsunuz. Burası çok fazla turistik bir yerde değil. Hani az bilinen Balililer arasında kutsal bir yer. Enteresan bir yere denk geldik. Kalabalıktan kaçayım, az turistin olduğu yere geleyim ama güzel bir yere geleyim diyorsanız buraya gelebilirsiniz. Pura Taman Tapınağı Ubud'da. Gelirken yolda küçük evlerden geçtim. Biraz göstermeye çalıştım size. İnsan düşünmeden edemiyor. Bu insanlar burada ne yapıyor? Hani zaman nasıl geçiyor? Hani teknoloji yok. Good, baik, bagus. Bir tane törene denk geldik. Onlar bitirmişler ama dün biz buna katılmıştık. Sarung bağlayacağız belimize. Onu unuttuk. Hani biz de camiye girerken hanımlar örter ya, kadınlar. Burada da belinizi örtüyorlar böyle sarunglarla. Sorry, I forgot.
Yeah.
My fault.
You did the ceremony?
No, we just take a look around. What's your name?
Wayan.
Oyan. Nice to meet you, Ozan. Ozan.
Ocean.
Yeah.
Where from?
From Turkey. Seremoniye katılacak mısın diyorlar da dün katıldım. Arındık. Evet, şöyle bir yer. Burada da dokuz tane kutsal su kaynağı var. Buradayken gerçekten bak bunu işte izlensin video ya da fake olarak söylemiyorum. Zaten beni tanıyanlar az çok öyle şeyler yapmadığımı bilir. Ee, buraya geldiğinizde duygularınız ve hisleriniz, inanın ya da inanmayın önemli değil, İster istemez değişiyor. Bunda bence en önemlisi doğanın güzel olması, buradaki atmosferin sizi etkiliyor olması beni çağırıyor.
Hem de bir e, yüzünüze geliyor, anladınız mı? Yemek kokusu gibi onu hissediyorsunuz.
Kilometer. You go the water, the one waterfall.
Waterfall there?
Yeah.
Okay. Thank you. İleride bir şelale varmış, oraya git dedi. Böyle bir şelale varmış burada. Ona doğru gidiyoruz. Su da çok açık renkte değil ama temiz olduğunu düşünüyorum. En azından doğal. Tanrılara adak adamışlar yine burada. Kolay değil bu arada yürümek. Zorlanıyorsun yani. <laughs> Kolay değil. Abi böyle patır kütür yürüyor ama onun bastığı yerlere gidiyorum ben de. Vay, yürüdüğümüz yollar bunlar, kolay değil. Hop. Aa, çok güzel bir yere geldik. Her şey değiyor. Yani geldikten sonra, bunu gördükten sonra. Şimdi başka bir şelaleye gidiyoruz buradan. Abi de gezdiriyor bizi. Ne kadar sene önce yapılmış dedim. Hani beş yüz, altı yüz, beş yüz altı yüz yıl önce mi dedim. More more diyor. Bin yıl önce, yaklaşık bin yıl önce, o da emin değil ama belki binden de fazla. Buralarda tapınaklar yapmışlar. Çok enteresan kafalar. Ben gerçekten çok enteresan kafalar. Film karesinin içindeymişiz gibi. Yani film sahnesinde gibi. Şu çevreye baksana. Ha, insanın aklına şu geliyor. Bunu nasıl buraya koydunuz? Nasıl yaptınız? Bu nedir burada yani? Şuna bak. Filin altından geçiyoruz hop. Enteresan bir yere doğru gidiyoruz. Adam bizi götürüyor. Çok acayip bir yere gidiyoruz bu arada. <laughs> Bak şimdi de böyle bir yere geldik. Ay kafayı yiyeceğim, nasıl bir yer? Duygularımı ben nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. İnsan buraya geldiğinde düşünüyor bunları nasıl yapmışlar, nasıl bunu iç, nehir içine inşa etmişler, mağaradan geçiyorsun, şelaleye ulaşıyorsun falan. İnsanlar, yani buradaki insanlar kültürel yapılarına sonuna kadar sahip çıkıyorlar. Herhangi bir kirlilik, pislik vesaire yok. Adamdan biz hiçbir şey istemeden adam geldi bizi buralara bakın, buralara bakın diye gezdirdi. Ee, ya ben çok etkilendim. Buraya gelip görmenizi isterim. Bali sadece eğlence yerlerinden ibaret değil. Ee, bu tarz doğanın içerisinde bulabileceğiniz bin tane çeşit yer var. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Ee, siz de izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Umarım duygularımı size geçirebilmişimdir. Bali'ye gelmeyi planladığınız arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ee, o da etkilensin. Ee, Instagram'dan sorularınız olursa bana yazmayı unutmayın. Burayı benimle gezmek isterseniz aşağıya Instagram bırakıyorum. Mesaj atabilirsiniz. Bali'den herkese sevgiler. Diğer videoda görüşmek üzere.